Hi, Cedric. Hi, Cedric.
Oyunda çok zengin var moruk. Adam baksana. Uçaktan araba attı. Oo, uçak sahibi bizim takımdaymış.
Bayraktan geldi herhalde.
Ben bayraktan geldim.
Atlayalım atlayalım da ayıp oluyor. Her gece aynısını yapıyorsun. O ne lan? Bir ıslık çalıyor. Et paketiyle.
Dayı bu sefer temizleyelim burasını ya.
Burada bana harita yüklenmiyor ki benim.
Sıkıntı yok moruk.
Sen uzağa atla. Birazcık.
Livik'te nasıl oynuyorum? Burada nasıl oynuyorum?
Birazcık uzağa atlasana bir. Mavi evlere atla bari sen. Şu.
Marked a location.
Buraya aldım. Buraya da geldiler. Lanet gelesice.
Geleceksin.
Boş ver.
Ananı satayım. AVM mi? Acar sana geliyorum.
Gelme gelme.
Thompson'a UMP'ye mermi bıraktım buraya. Moruk.
Gelme gelme, ben geleceğim şimdi.
Adamlar da yanmadı ya.
Marked a location.
Burada dolu.
Lan
Dayı şurada adam var dayı.
Marked a location.
orospu çocuğu. Bak leşlerimi çaldı.
Oha.
Ne yapayım? Leşimi çaldı.
Dayı, dayı
Büyük binadaki baygın.
Marked a location.
Şu evde de adam var.
soldaki sende.
Oo, pompalıyla bayıldı. Tüh. Atma sikik.
Yanımda adam var.
Adam sana göstermiyor reis.
Diyorum, fark ettim. Bir molotofa bakar da molotofum yok. Lanet olsun böyle oyuna.
Ben oraya iki tane molotof attım, ölmedi.
Çok rahat, çok profesyonel.
Marked a location.
Bak şurada da ağacın dibinden sağa doğru koşan bir adam var. Öndeki evde dolu. Bunun ağzında bekliyor Kamil.
Help!
Hayır.
Hayır hayır, ben aklımı alamadım. Buraya gelmen lazım.
Watch out!
İki kişiler.
En üst kattalar. Tutuyorlar. Evet,
Watch out!
Uç, uç.
tam şurada.
Ben bir saattir ne anlatıyorum?
Gelebilirsen sana sis atayım mı? Geri geleceğim mi?
Atladı aşağı. Bir daha girdi içeri.
Watch out!
Bak buraya molotof atarsan yanarlar.
Marked a location.
Bak şurada, tam burada yatan var bir tane de.
Binak.
Help!
Ulan benim çıkmamı bekledin it oğlu it ya.
Ersin koş.
Geldi.
Ne koşsun ya?
Help!
Ersin!
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ya. <laughs>
Thank you.
Üste çıkacağım.
Help!
Bana yaz. Ay ben botu ölüyorum.
Marked a location.
Vallahi botu öldürdüm kendimi.
Keşke ben de bota ölsem.
Neredesin reis?
<laughs> Benim hakkım yok.
Cover'dayım.
Dur alacağım seni. Alacağım seni. Oradan bekliyor beni.
Allah'ım nasıl bağırdım az önce.
Ne bomba ne molotof ne silah hiçbir şeyim yok.
Oo, uçak buraya gidene kadar.
İnşallah gelir içeri.
Bu uçak ne olacak böyle?
Of.
Helal be. Bas bas bas.
Çok yavaş amına koyayım ya.
Ya beni bir sal ya.
Yanarız.
Gatka gel.
Yok yok.
Gel gel.
İçeri girsek mi ne yapsak?
Yok gelmeyeceğim.
Sen nereye gideceksin o zaman?
Adam uçtu.
Ya kodumunun Arapları ya.
Of.
Molly atmıştım ben. Baygın var değil mi?
Yok vermedim. Baygın versen gelecektim.
Ya.
Ya beni nasıl vurdun ya?
Mavi çatıda adam. Ortada büyük binada.
Yanında adam var mı? Yanına inek.
I'm recalling a teammate.
Burası bomboş.
Hı.
Thanks.
Hoppa. Bu ses nereden geldi?
Biri iniyor. Ha inmiyormuş. Red olmuş pardon.
Ya Red Zone nasıl biri olarak gördüm?
<laughs> Paraşüt gibi gördüm. Ne yapayım? Bence burada pusalım. Ne diyor?
Bir şey demiyorum. Benim AVM kaldı orada. Ben AVM almam lazım.
Ölersin.
Öler miyim?
Evet ölersin. Benim uykum geldi ya.
Reis atlayalım oraya.
Nereye atlıyorsunuz?
Uykum geldi.
Lan ben geçmişim anasını satayım.
Falan. <laughs>
Adamlar beni havada vuracaktı ya.
Semih cool yap cool.
Help!
Semih!
Görebilirsin. Vurursun. Çatıda.
İkisini baydım.
Onları yumruklayın. Üçü de baygın.
Aga. Be.
Benim canım sıkıldı lan.
Daha yok orada kimse. Adam tüm şarjörü üstüme boşalttı ya.
Dur seni kaldırırız.
Groza var burada.
Ya ben olmasam şimdi nasıl olacaktı yani?
Beni kurtaramadın.
Kendime pay biçtim burada. Bir şey olur mu?
AVM ile alamadığım tek el senin eline. Aga be.
M4 yok.
Gerek var mı?
Var tabii. M16 ile ne yapayım?
M4 var şurada.
Marked a location.
Lan adam burada, adam burada, adam.
Bak bak.
Ya Allah kahretsin ya.
Tamam.
Yukarıda yukarıda.
Sağında da var reis.
İçeri girdi lan.
Boku yedik.
Oradan hemen ayrılmanız lazım.
Hı.
Aa.
Biri daha indi.
Adam atladı.
Sadece bir tane miydi değil mi?
Arka arkaya durmayın.
İntikam için geliyorlar.
Fazla yaklaşma reis oraya. Görür seni. İçeri gir be.
Lan nasıl öldün sen ya?
Oha burada burada burada.
Aa, nasıl lan?
Hepimiz bittik mi yine?
Hepimiz bittik.
<laughs> Livik dön Allah için Livik oynayalım.
Allah'ın adını verdi. Az önce öyle bir Ersin diye bağırmışım ki. Kardeşim uyanmış gelmiş. Abi ne oldu? Kime bağırıyorsun diye.
<laughs>